Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Pandora'nın kutusu ne demek? Pandora'nın kutusu açıldı, Pandora'nın kutusunu açma gibi ifadeler günlük dilde sıkça karşımıza çıkmakta. Peki Pandora'nın kutusu ne demek? İfadenin kökeni ve hikayesi nedir? Pandora efsanesine geçmeden önce deyimin anlamına bakalım. Pandora'nın kutusunu açmak deyimi, yapılmasıyla beklenmedik birçok yeni problemin ortaya çıkmasına sebep olan eylem ve olayları ifade etmek için kullanılır. Deyimin hikayesi eski Yunan mitolojisine dayanır. Bu konuda birkaç farklı mitolojik hikaye olmakla birlikte ben bu kısa videoda en çok bilinen iki hikayeyi sizlerle paylaşacağım. Buna göre insanoğlunu yaratan Prometheus, insanın kendini koruyabilmesi için ona ateşe armağan etmek istedi ve tanrıların tanrısı Zeus'un buna karşı çıkmasına rağmen ateşi insanlara armağan etti. Ateşin ve aklın insanları şımarttığını ve güçlendirdiğini gören Zeus, kendilerini tanrılar kadar kuvvetli ve mutlu sanmaya başlayan ve o zamana kadar yalnız erkeklerden oluşan insanların başına onları güçsüz kılacak müthiş bir bela göndermek istedi. Zeus, insanlara ateşin karşılığında öyle bir kötülük verecekti ki insanlar kendi yok oluşlarını mutlulukla kucaklayacaklardı. Bu kötülük kadındı. O zamana kadar ölümlü kadınlar yoktu. Sadece tanrıçalar vardı. Zeus, oğlu Hephaistos'u çağırarak kil ve suyu karıştırmak suretiyle bir kadın şekillendirmesini emretti. Böylece ilk kadın yaratılmış oldu. Bu kadının ismi Pandora'ydı. Pandora yeryüzündeki ilk kadın olacaktı. Tanrılar ve tanrıçalar Pandora'ya birçok hediye verdi. Ama bu hediyeler arasında en önemlisi tanrıların tanrısı Zeus'un Pandora'ya verdiği bir kutuydu. Hikayenin birinci versiyonuna göre Zeus, Pandora'yı dünyaya göndermeden önce ona bu kutuyu asla açmamasını emretti. Ancak kadın meraklı bir varlık olduğundan dünyaya gelir gelmez Zeus'un emrini unuttu ve kutunun içinde ne olduğunu merak ederek kutuyu açtı. Kutunun içinden hastalık, keder, ızdırap, yalan, riya, şehvet ve özetle insanları rahatsız edecek ve felakete götürecek bütün kötülükler çıkmaya başladı. Pandora yaptığı hatayı anladı ve kutuyu hemen kapattı. Ancak kutudan neredeyse bütün kötülükler çıkmış ve içeride sadece tek bir kötülük kalmıştı. O kötülüğün ismi Umut'tu. Bütün kötülükler arasında insanları yaşatacak yegane kötülük olan Umut dışarı çıkamamış, kutunun içinde kalmıştı.
Hikayenin ikinci versiyonuna göre ise Zeus'un Pandora'ya armağan ettiği kutunun içinde kötülükler değil sadece iyilikler vardı. Pandora kutuyu açtığında tüm iyilikler cennete geri döndü. Geriye ise yine sadece umut kaldı. Böylece insanoğlu bütün iyi şeyleri kaybetmiş oldu. Ancak elinde dünyadaki tüm zorluklar ve kötülüklerle başa çıkmasını sağlayacak bir iyilik kalmıştı. Umut. Sonuç olarak hikayenin her iki versiyonunda da Pandora'nın merakı sonucunda insanoğlu yaşamın zorluklarına karşı savunmasız bir şekilde kalmış, böylece Zeus insanlardan ve onların yaratıcısı Prometheus'tan intikamını almıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.